Bu Hayrat Vakfı ile işbirliği içinde bir Osmanlıca kurslar düzenleniyor. Ama bu tabii gidişata, yani toplu olarak memleketin gidişine baktığımız zaman bir müdahale edilemedi. Şimdi Kenan Evren on iki Eylül darbesini yaptı Kenan Evren ve Kenan Evren dedi ki tabii şekle döneceğiz dilde. Osmanlıca Türkçesi, yani hakiki Türkçe'ye döndü. Şimdi bu uydurma, bu Türkçe değil ki, bu uydurukça. Oraya döneceğiz dedi. Şimdi derim ki ben bu eğitimde hani çocuklar bir şey yazamıyor, bir şey ifade edemiyor, iki yüz üç yüz kelimeyle konuşuyor diyorsun. Ya sen devlet politikası olarak arkadaş siz bunu yapıyorsunuz zaten. Çocuklardan ne kabahat buluyorsunuz? Şimdi bu Türk Dil Kurumu'nun e, bu uydurukça nelere sebep oluyor? Bir kelimenin yerine başka bir kelime koyduğun iş bitti olmuyor. Öbür kelime ile beraber deyimler var. Mesela akıl kelimesi, sonra us kelimesini getirdiler onun yerine. Şimdi akıla bakıyorsun. Türk Dil Kurumu'nun şöyle siteye girip bakın, yetmiş sekiz tane deyim vardı bir ara. Bir ara bakmıştım. yetmiş sekiz tane deyim vardı akıl kelimesiyle alakalı. Us kelimesiyle alakalı iki tane. Şimdi kırkta birine düşürüyorsun. Bir kelimeyle beraber olan deyimi, yani deyimleri kaybediyorsun. Bir uydurukçaya geçtiğin zaman. İki, bir kelime, her bir nöron, beyin hücresi bir kelimeyi tanır. Beynimiz asıl olarak dil üzerine organize olmuştur. Asıl yapılanmadaki temel şey dildir beyinde. Ve her bir nöron bir kelimeyi tanır. Bu incelemelerle bakılıyor ki bir kelime bir nöronu uyarıyor asıl olarak. Şimdi ne kadar çok kelime biliyorsa insan o kadar zekidir. Yani zeka testi yapılırken çok kelime bilme önemlidir. Bu geçmiş tarihteki filanca şahıs ne kadar zekiydi, I Q'su neydi? Kullandığı dile bakıyorsun. Kaç kelime kullanmıştı diye. Şimdi mesela bir ol kelimesi, ol kökü, olmak kökü. Buradan imkan, olanak demişler. İhtimal, olasılık. Muhtemel, olası. Ee, vakıa, olay. Hadise, işte olay, olgu bu vakıa, hadise. Meydana gelmek, oluşmak. Şimdi bakıyorsun böyle bir ol kelimesiyle kaç tane kökü bir kelimecikle e, karşılamaya çalışıyorsun. Şimdi öbürlerinin her biri ayrı nöronları uyaracaktı. Sen bir tanecik nöronla bütün kelimeleri ona yığıyorsun. Zaten deyimlerini de kaybettin. Ne oldu? Beynini fakirleştirdin. Yani az nöron. Çünkü bir nöron bir tane kelimeyi tanıyor. Bir tane kökü tanıyor. Deyimlerini de kaybettin. E ne yaptın? İki, bunun yanında kelime ile beraber e, şimdi bir kelime söylerken bir yüz ifadesi takınıyorsun. Bu yüz ifadesinde yani bir kelime e, bunu balinalarda inceliyorlar. Bunu gerçi dil meselesi mevzunda genişçe anlatmıştım. üç yüz elli yıldır balinaların bir çığlıkları vardır balinaların. Onlar akrabalık uzaklaştıkça başka dile dönüşüyor. Balinaların dili üç yüz elli yılda ayrı bir dile dönüşmüş oluyor. Şimdi dil de bu şekilde zaman geçtikçe bir yapılanma oluyor. Bu kavimlerle, ırklarla, e, bu Amerika'da şöyle bir inceleme yapılıyor. Kızılderili kabileler vardır, Amerikan yerlileri. Bunların D N A örneğinden genetik olarak birbirine yakınlığı ne kadar ona bakılıyor. Yani kim ne kadar akraba birbiriyle, nasıl dallanmış bir harita çıkartılıyor. Bir de dil üzerinden harita çıkarılıyor, kendi diller üzerinden. İki harita birbirinin üstüne oturuyor. Yani bir kavim akrabalık olarak uzaklaştıkça dil de farklılaşıyor ve ayrı bir dile dönüşüyor. Şimdi ama bir milletin e, yaşadığı hayat tecrübeleri, acı tatlı hatıraları dil ile beraber yüz ifadesine yansıyor. Yani bir olay yaşamış kişi onu bir kelimeyle ifade ediyor. O kelimenin bir duygusal yükü de var. Çocuğuna bu şekilde öğretiyor konuşurken. İşte ayna nöronlarla çocuk o kelimeyi öğreniyor. Onun ama duygusal yükünü de almış oluyor çocuk. Dil tabii olarak bu şekilde bir kültür akımına da sebep oluyor. E, kültürün e, nesilden nesile geçişine de sebep oluyor. Bir hayat tecrübesinin e, milli hafızada dil ile beraber yeni nesillere geçiyor. Şimdi sen yeni bir kelime uydurdun. O kelimeyi e, kullanırken bir hafızası yok. Geçmişten gelen bir hafızası yok. Dolayısıyla nasıl bir yüz ifadesi takınacağını da bilmiyorsun. Bu sebeple bu bilhassa uydurukça konuşanların yüz ifadelerine bakın. Mimikleri donuktur. Yani bir gelişmiş bir mimik yapısı yoktur yüzlerinde. Çünkü hep e, temeli yok. Yani köksüz, tarihsiz, sanki böyle tarih sahnesine otuzlarda filan çıkmış bir millete dönüştük. Diline bakıyorsun milletin, kupkuru.
Milli hafıza kupkuru olmuş. Zaten kelimeleri de azaltmışsın. Sonra çocuklara bakıyorsun birkaç yüz kelimecik konuşuyor. Ya diyorsun ki bu çocuklar ancak bu kadar kelimeyle konuşuyor. E problem suç testlerin. Ne alakası var, çocuk matematik problemi çözdü diye mi kelime bilmiyor? Yok ki zaten. Senin kelimen yok. İki, bu teknolojinin de bunda bir payı var. Şimdi bu bilgisayar, internet, ya bu Facebook'lar, şunlar bunlar, hatta o şekilde bir kitap da var. İnternet bizi aptal mı yapıyor diye bir kitap da var. Ama birçok şey var buna. İşte çocuğumu fişte unuttum. Şu son dönemde işte okuduğum birkaç kitap. Ee, internet, teknoloji çocukların zihnini köreltiyor da. Şu sosyal medya. Ee, çocuklar az kelimeyle konuşuyor. Çocukların kabahati değil ki. Yani ona göre bir devlet, bir politika, bir siyaset, bir şey izlese başka türlü olabilir bu çocuklar. Şimdi ha ne yapılabilir? Derim ki ben bir, bu gene eğitimle alakalı birkaç şeyde bahsetmiştim. Mesela e, diksiyon, artikülasyon konusunda e, bir tarihte bir işte radyoculuk yapıyordum. O dönemde işte radyolar arası bir böyle bir tecrübe aktarımı oluyordu. İzmit'te bir radyodan demişlerdi ki bir diksiyon hocası getiriyorlar. Bu bakıyor işte programcılara. Bir tanesi diyor ki ya benim sana öğreteceğim hiçbir şey yok diyor. Sen diyor gittin mi diksiyon, diksiyon kursuna? Yok diyor, hayır gitmedim diyor çocuk. E peki diyor ama niye böyle diyor, ağzı, dili, çene, işte sesi, nefesi, işte ciğeri, her şeyi diyor çok güzel kullanıyorsun diyor. Bu nasıl oldu böyle? Hafızmış çocuk, Kur'an kursuna gitmiş, tecvid talim öğrenmiş. Tecvid talim bile e, işte bu ağzı, çeneyi, dili kullanmayı öğrenmiş çocuk. Sadece hani bu işte yapacak, yapacak denir gibi böyle bir kısım kaideler var. Onları sadece öğretiyor adam. Onun dışında diyor ben sana öğreteceğim bir şey yok diyor. Mesela bu tecvid talim konuşma eğitimi şu mevcut eğitim sisteminde yoktur o. Çünkü bilinmez. Yani bu yeni bir eğitim sistemine geçtik ya. Ya millete nasıl konuşma öğreteceğiz bilmiyoruz onu. Böyle bir şey yok bile. Ama Osmanlı'daki çocuklar bir Sübyan mektebine gitti. Elif B'yi öğrendi. Sonra çocuk tecvid talim okuyordu. Hani böyle birçok şeyde bahsettim. Bu ba, beyli, bala, bula mesela. Bu bir diksiyon eğitimidir. Artikülasyon eğitimidir o.
İşte çeneyi, ağzı kullanmayı öğreniyorsun. Bu da mevcut e, diksiyon kurslarında ba, be, b, bi, bo, bö, bu, bü diye öğretiliyor. Orada ba, be ile bala, bula diye bir de melodi ile, yani müzikal bir şekilde söylüyor çocuklar. E, konuşmalarında bir müzikalite de oluyor çocukların. Şimdi eğitimin temel olarak şeyine baktığımız zaman bir dil ile alakalı bir şeyler yapılmalı. E, Benim e, tavsiyem mesela bu tecvid talim işleri de seçmeli ders olarak konmalı derim ben. Hani Kur'an-ı Kerim dersleri var zaten seçmeli olarak. Ha, o konuda da güzel bir şey yaptı hükümet. Yani seçmeli Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim, e, İslam tarihi gibi dersler koyması güzel hükümetin. E, tecvid talim de derim ben konmalı. E, bunun yanında Osmanlıca, hatta Arapçanın temel dört kitabı Emsile, Bina, Maksut, Avamil'inde ben öğretilmesi gerektiği kanaatindeyim de Türkçe birçok kelimenin e, kullanımını o kitapları bilenler aslında doğru kullanabiliyor kelimeleri. Çünkü her şeye rağmen Osmanlıca kelimeleri yani atabildiğin kadarını attın ama hala birçok kelime Osmanlıca. E, ve bir şey üzerine daha durayım. Şimdi e, Türkiye'de hani o tıp için demiştim ki tepeden baktığın zaman e, dünyadaki büyük tıp bilim adamlarını e, imkan sağlayarak memlekete getirip, yani Türkiye'ye getirip onlar üzerinden sektör oluşturulabilir. Hani bu mühendislik için nasıl yapılır onu da bir mühendislik eğitimi görmüş olan biri söyleyebilir bunu. Şimdi ikinci bir şey var yalnız. E, yirmi sekiz Şubat dönemi İmam Hatipleri kapatırken meslek liselerinin de önünü kesti. Güya sadece İmam Hatiplere e, bir katsayı muhabbeti çıkarttılar. Güya sadece İmam Hatiplere uygulanırsa hani uygun olmazmış, bari düz lise harici hepsine uyguladılar bu katsayıyı. Ben derim ki aslında orada bir derin hinlik var. Yani bu şer güçler Türkiye'deki dini eğitimin önünü kesmek istiyor ama bunlar Türkiye'nin kalkınmasını da istemiyor. Yani Türkiye'de meslek liselerinin de yok olmasını istiyor şer güçler. Ve yirmi sekiz Şubat'tan önce İmam Hatiplere imtihana giriliyordu, meslek liselerine de imtihana giriliyordu.
İyi öğrenciler, kaliteli öğrenciler gidiyordu meslek liselerine. Onlar dini eğitimin önünü kesmek istiyor tamam ama onun da önünü kesmek istiyor. Mesela Oktay Sinanoğlu diyordu ki bu e, gen teknolojisiyle alakalı. Diyor ki bu hani bu İsrail'den bir domates tohumu falan alıyorduk ya bir ara. Öyle pahalı ki o domates tohumu. Şimdi domatesi aldın. Normalde domatesin çekirdeklerinin tohum olması lazım. İsrailliler oynuyor onun e, genleriyle. Çekirdek olmuyor. Yani tohum olamıyor. Yeniden domates tohumu alman lazım. Ama o aldığın tohum çok domates veriyor ektiğin zaman. Şimdi Oktay Sinanoğlu diyor ki ya o konuda diyor bir çalışma yapayım dedim. Birileri diyor geldi dedi ki sizi destekleyelim. İşte bu çalışmalarınız varmış. E iyi dedim diyor destekleyin. Meğer diyor bana diyorlarmış ki şu çalışmaları bırakın size para verelim. Yani o şer güçler Türkiye'de böyle bilimdir, teknolojidir, sanayidir o konunun gelişmesini de istemiyor. Yani sen böyle bilimde, teknolojide, sanayide bir atılım yapmak iste onu da engelliyorlar. Hatta bir ara e, ya şöyle söyleyeyim ben. Mesela beyaz eşya üreteceksin. O şer güçlerin olur vermediği üretemiyor. Biz bir kardeşimi evlendirecektik bir yirmi beş sene kadar önce. Dedik ki ya bu beyaz eşya işte buzdolabı, çamaşır makinesi falan alacağız. Dedik ki Koç'tan almayalım. Gayrimüslimin ürettiğini de almayalım. Ya böyle hani bir Müslüman birilerinin ürettiği bir şey alalım. Ya sonra baktık ki aa yok. Beyaz eşya sektörüne Türkiye'de Koç'a izin vermişler. Onun dışında yok. Sabancı bile beyaz eşya sektörüne girememişti. Şimdi hükümet birkaç senedir uğraşıyor. Yerli otomobil yaptıracağım diye yaptıramıyor. Sanayide bile ancak olur verdikleri beyaz eşya üretebiliyor. Olur vermedikleri beyaz eşya bile üretemiyor. Şimdi gene askerdeydik. Bu bin dokuz yüz seksen yedi Şubat'ında, Şubat-Mart eğitim birliğim benim. Etimesgut'ta işte sağlıkçıların eğitim kurumundaydık. Orada bir binbaşı anlattı. Dedi ki biz mesela uçak yapacağız. Hemen Amerika diyor ki ya uçak ne oluyor? Uçak yapacağız. Yani kaça mal edeceksiniz? E, yirmi beş bin dolar.
Diyor ki yok ya biz size yirmi bin dolara verelim ya da yirmi beş milyon dolar neyse artık o zaman bir para birimiyle bir şey söyledi. İşte iki yüz elli bin dolar diyelim ki. Biz diyor iki yüz bin dolara verelim size. Yani maliyetinden daha az verelim, üretmeyin. Yani Türkiye'nin bir şey üretmesini istemiyor Batılılar. yirmi sekiz Şubat dönemi meslek liselerini de kapattılar. Önünü kestiler. İşte katsayı filan. İyi öğrenci gitmedi meslek lisesine. Üniversite kazanma ihtimali olan. Ya dedik hepten yani yolum tıkanmasın şimdi. Burada kalırım. Hani meslek lisesine gider öğrenci. Oradan iyi üniversiteye de gidebilir. Gidemezse de işte teknik eleman olarak çalışır. Bunun önünü kestiler. Orada ben bir hinlik olduğunu düşünüyorum. Öyle sadece ya sade İmam Hatiplerin önünü kessek ayıp olur gibi yapmadılar onu. Şimdi bu hükümet iki bin ikide geçti başa. Ben o zaman diyordum ki ya keşke şu hükümet meslek liselerinin önünü açsa. Arkadaş onun önünü de kesme, gücün yettiği zaman İmam Hatiplerin de aç önünü. Şimdi